Hiç olmadı. Yani 2025 yılında olur mu pek zannetmiyorum şu anki tabloda.
Futbolda var abi. Vallahi Galatasaray'da hiç, ben Galatasaray yöneticileriyle konuşuyorum. Hiç sizin gibi, İbrahim Bey gibi, sizin gibi %100 falan diyene ben denk gelemedim.
Yok, ben %100 demiyorum canım, yani %100 demiyorum ama %90'ı %10 diyorum şu anda.
%90.
Yok, %90 diyorum ben.
Ben 75'ten 80'e güncelledim.
%90 diyorum. Neticede hani bu 6 maç kalmış, 6 maçın kaldığı yerde
Murat Bey'i de güncelleyebilir miyiz? Onu da merak ediyorum.
51-49'du.
85-15 diyorum ben de.
85.
85-15. 15 iyi ihtimal.
Dün Acun Ilıcalı da öyle dedi. Yani yüzde vermedi.
Yok, Acun Ilıcalı bitirmiş.
Yüzde vermedi de yani. Biz avluya attık dedi.
Şansımız çok zor dedi. Ya gerçekçi olmak lazım tabii ki. Galatasaray sonuçta çok büyük bir avantaja sahip oldu.
İki adım oldu. Bir adım vardı.
Evet.
İki adım yaklaştı bence.
Abi iki kere kaybetmesi gerekiyor yani.
Galatasaray.
Tabii.
Aynen. 6 maçta.
Bizden beraberlik beraberlik vardı. Artık iki tane mağlubiyet lazım.
Baba çaktırmadan bir de kupası var.
Bu arada asıl yine detayı kaçırıyoruz. Fenerbahçe hepsini kazanacak mı? Ben bunu 15 maçtır aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray takılacak da Fenerbahçe nasıl kazanacak?
Kazanacağı belli oldu abi.
Ben hala diyor Fenerbahçe kalan maçlarda puan kaybedecek.
Bir tek dönemeç şey galiba kritik dönem. 10 Mayıs'ta Trabzon'la oynuyorlar. 14 Mayıs'ta kupa finali var.
Bir verelim.
Finale kalırlarsa.
Vallahi ben şunu
Orası sıkıntılı.
Kalırlarsa mı üstadım?
şimdi yarın Galatasaray maça da çıkacak.
Artık hesap kitap yapan Fenerbahçeli kaldı mı bilmiyorum doğrusunu söylemek
Var abi, var var.
Galatasaray yapıyor.
gerekirse ama. Ha?
Galatasaray yapıyor. Onu söyleyeyim. Yani,
Galatasaray şunun için yapıyordur. Yani biz şampiyonluğu nerede ilan ederiz? Acaba uçaktan mı Rams Park'a ineceğiz
hayır, hiç öyle değil.
Yok abi
yoksa Rams
Abi hiç inan bana
yok.
Park'taki maçtan sonra mı?
öyle değiller.
Değil, öyle değil.
Yani Galatasaraylı yöneticilerle ben bugün en az 3-4
Kalan maçları rica edebilir miyiz Deniz Hanım?